Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Welcome to our YouTube channel. Willkommen auf Kanal.
10 günlük Christmas tatilimizi minik bir tatille değerlendirelim dedik. Avrupa'da birkaç şehir gezeceğiz. İlk durağımız Almanya'da Hamburg. Şimdiden lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza eğer hala abone değilseniz şuradan abone olmayı unutmayın. Ve sonraki videolardan anında haberdar olmak için
Zili açın. Tam şuradan bildirimleri açın.
hadi o zaman videoya geçelim.
Oldu bak. Oldu mu?
Çok iyi. Şu an havaalanından ESO bizi aldı. Bremen'den Hamburg'a doğru yoldayız. Burası için çok heyecanlıydım. Kapsül otelimize geldik şu anda. Yaşasın. Bizimki burası mı?
Kızım burası çok küçük.
<laughs> Kapsül. Giremedin mi?
Yok.
Aa, bizim yukarıda yatak. Nasıl çıkacağız buraya? Yani şurada merdiven var.
Merdiven var.
Ya çok tatlı. <laughs> Ne oldu?
Soğuk. Soğuk yani.
<laughs> Büyük korku. 1.90 Esra'nın <laughs> kapsül odasına hoş geldiniz.
Keşke tek kişilik alsaydık. Daha küçük olacak. Kapsül oda.
Çok tatlı bence. Ne mahallesine geldik?
Reeperbahn.
Burası Hamburg'un Red Light'ıymış ve Eren ilk <laughs> buraya gelmek istedi.
Reeperbahn.
Çok Red Light gibi görünmüyor burası hala.
Gel.
Mardin döner var şurada. Sex House var şurada. Gelmişiz. <laughs> Aa, pembe pembe. Biz öğlenden beri yemek yemediğimiz için şu an açlıktan ölüyoruz. Saat 11 falan oldu. O yüzden ayağımızın tozuyla şu an bir tane Türk <laughs> restoranına geldik.
Sizden utanıyorum.
Kimden?
Sizden.
Sen de dedin. Aa, Köz Urfa diye bir tane <laughs> Türk restoranına geldik.
Burası nargile kafe yani. Burası da restoran kısmı mı?
Kebap yemeye. Peçetelerimizi göstermek istedim.
Gece 12'de kebap yiyorum ya hala.
En son Almanca olmak istemiyorum <laughs> dedikten 5 dakika sonra biz de kebapçının ortamını göstermek istiyorum bu arada.
Şu duvar kağıtlarını göstermek istiyorum.
Tuvalet inanılmaz bir yer. Kesinlikle gitmen lazım.
<laughs> Gerçekten mi?
Çok
O da çok spesifikti.
Nasıl?
çok şovlu bir tuvalet.
Yemeklerimiz geldi. Benimkisi dönerli pide. Eren'inkisi beyti kebap. Seninki neydi kanki? Yoğurtlu kebap.
Yoğurtlu kebap dedi.
Benimki yalnız porsiyonunu göstermek istiyorum. O kadar dev gibi ki. Şu genişliğine bakar mısınız pidenin? Şu kadar yani. Yemeklerimizi çok beğendik. Hemen burayı tavsiye ediyoruz. Közurfa. Hamburg'a gelirseniz mutlaka geliyorsunuz. Dönerli pide yiyorum. Çok güzel. Ne oldu?
Almanca öğreniyorum.
<laughs> Kürdanla da çıkmazsın ya.
Evet, yediğimiz belli olsun kurban.
Şimdi bu sokakları bir de canlı görmeye geldik. Eren'in özel isteği üzerine.
Doğru mu yaptık bakacağız.
Dönercinin yanında buranın olması. Kapsül otelde kalacağımız için çok heyecanlıydım. Şimdi kapsül otelimize geldik ve size içeriği göstermek istiyorum. Çok tatlı. Bizim odamız 3. katta bulunuyor. Böyle bir hole giriyoruz. Ve buradan yukarı <laughs> komşu. Böyle üst kata çıktığımız zaman 302 numaralı oda bizim odamız. Şimdi odamıza giriş yapıyoruz. Yatak böyle yukarıda bulunuyor. Ve odamız bu kadar. Güno.
Guten Morgen.
Güno.
No.
You know.
Günaydın arkadaşlar herkese. Börekçiye geldik. Şimdi böreklerimizi aldık. Buraya kadar zahmet ettiğimiz için üzülüyorum açıkçası. Çünkü İstanbul'a gelmiş gibi davranıyoruz. Nedense <laughs> Türk marketlerine gidip, Türk restoranlarına gidip, börekçilere falan gidip böyle takılıyoruz.
Ben çok mutluyum, çok özledim yemek yemeyi.
<laughs> Hamburg'a kadar boşuna zahmet ettik galiba.
Ne oldu? Asimile mi oldun ya?
Damla şunu sakın unutma. Almanya'yı Almanya yapan Türklerdir. Şile evi.
Asıl yeri ama şu ucu galiba. O görünen kısmı.
Okey.
1920'lerden Bridge Ekspresyonizmin nadir örneklerinden olan bu bina şu anda ofis binası olarak kullanılıyor.
Nadir örneklerinden.
Asıl olayı bu tarafmış bu binanın. Thank you Eren Arpacı. Burada değişik ve güzel bir kilise görüyoruz. Modern mimarinin eseri. İlk 1300'lerde yapılmış. Ondan sonra savaşta zarar gördükten sonra 1960'larda tekrardan yapılmış bir kilise.
Hicri mi miladi mi?
Hicri.
Rathaus'a geldik şimdi. Tam önünde de bir tane Christmas market var şurada ama oraya akşam geleceğiz. Şurası. Bu Rathaus bu arada belediye binasıymış. Belediye binasının güzelliği. Eren şimdi bana bir şeyler alacak, o yüzden alışverişe geldik.
Neden? Sabah kalktım olur diye geldim.
<laughs> Ne alıyoruz?
Gezenler.
Önce bir Cartier'e mi girsek şuradan? Eren önden hızlı hızlı koşuyor. Bizi Hamburg'un en iyi kahvecisine getirmiş. Public. Burası mı?
Giriş oradan yani.
Hamburg'un en iyi kahvecisiymiş, bakalım. Gerçekten de öyle mi?
Tepeye çıkıyor ama kapalı.
St. Nikolai's Church.
Adı ne? San Nicolas. İçine de bir bakalım. Bayağı havalı görünüyor burası. Böyle bir asansör var yukarıya çıkan. Buna binebiliyor muyuz?
Evet ama şu an çalışıyor.
Uh-oh. St. Nicholas Church'ün önden görünüşü. Burayı bombalamışlar ve sonra da böyle bırakmışlar, yapmamışlar diye bir bilgi geldi az önce. Hepimiz buradan hatıra mug aldık az önce. Flying Tiger hiçbir yerde yokmuşçasına.
Ucuzluktan bir pazarı.
Arabaya geldik ve şu an panoramik bir şehir turu atıyoruz. Çünkü çok soğuk. Donairus. Şu köprüden geçebilir miyiz? Çok güzel görünüyor.
Geçeceğiz. Parkın kendisini bulalım yani.
Otoparktan çıktık. Şu manzarayı göstermek istiyorum. Burası çok güzel bir yer. Otoparkın manzarasının bu olması. Şu an arabamız buraya bakıyor.
Montun bu şehirle çok güzel uyum sağlıyor.
Bu şehir girdap gülüm. Girdapta mehtap gülüm.
Burada böyle river bus'lar var. Şu an bu böyle nehre girecek. Yarısı şuraya kadar suyun altında kalacak. Ve bu şekilde nehirde gezecekler. Çok eğlenceli gözüküyor. 1 saat 10 dakika sürüyormuş ve 21 euroymuş. Şu anda biz de değerlendiriyoruz binip binmemeyi. O kadar vaktimiz olursa belki bineriz.
Çıkabiliyoruz sanki.
Nereye?
Çıkamıyor muyuz?
Bilmiyorum.
Olabilir.
Şeymiş bak, şu yarıklardan rüzgar toplayıp içeride doğal havalandırma yapıyormuş.
Woohoo. Filarmoni binasına geldik. Yıllar sürmüş burayı yapmaları. Neden bilmiyorum. Esra az önce böyle bir bilgi verdi.
Para bitmiş.
<laughs> Eren de rüzgardan olduğunu iddia ediyor.
Rüzgar aşındırmış.
Ama güzel bina.
44 tane de daire varmış.
Wow.
Filarmonide yaşamak ister miyiz?
İsterdim. Kaç para flat? 1+1 flat kaç para?
200 bin euro.
Kiralık.
Kiralık. 2000 euro.
Aa, okey.
Artı %10 benim komisyonum biliyorsunuz. İşte falan.
Fine. Tutuyoruz. Seyir terası free'ymiş. O yüzden şu an oraya çıkıyoruz. Thanks to Eren Arpacı.
Bir kahve ısmarlarsın. Ya da Apfelschorle.
Hemen. Apfelschorle ısmarlanacaktır.
Apfelschorle.
Burada aslında bir tane müzikal dinlemek istemiştik. Dün gelseydik varmış ama maalesef bugün yok. O yüzden sadece seyir terasına çıkıyoruz. Sadece binayı böyle yukarıdan görmek için. Ama maalesef bir şey dinleyemeyeceğiz. Burada bir şey dinlemek güzel olurdu ya bence.
Ya bence dışı güzel ama içinin bir olayı yok. Buranın yapımına çok fazla para harcandığı için halk tarafından tepkiler almış. Ama bu tabii ki hükümeti yıldırmamış ve açmışlar.
Burası Elbphilarmonie'nin içi.
Efi diyorlar kısaca.
Ne diyorlar kısaca?
Efi.
Epi.
Bak içerisi böyle.
Çok güzel. Şuna bakar
Oo,
Büyük
mısın?
iyiymiş.
salon burası.
Of ya.
Hadi girelim.
Giremiyorsun ki konser olmadığında. Ama küçük salonun bir olayı yok yani.
Ama burada bir şey izlemek isterdim.
Onlar dönüyor bence. Ne yapıyor?
Bir şey olmuyor.
Ama şu an kitlemiş.
Nereden dönecek?
O döner sanki ondan.
Baksana şu şeyler de dönüyor mesela. Kesin dönüyor ya.
Evet ama
Kesin ip var.
Kesin.
Ve seyir terasına geldik.
Çok soğuk. Yüz ifadelerinden anlayabileceğiniz üzere. Burası da böyle bir liman şehri işte.
Bir dahakine buraya yatımla geleceğim.
Hadi bakalım. Nereye tam olarak?
Oradan da helikopterle bunun çatısına ineceğim. Sonra uyanacağım.
Burası da Hamburg limanı. Güzel masa.
Kemal abi bize hemen oturttu ya, sağ olsun.
Patateslerimiz ve kaptanın tabağı. <laughs> Appetizer'ımız geldi.
Pretzel de getirmişler.
Ha, pretzellerimiz de var, evet.
Gelsin.
Bir post atmak istiyorum ama fancy one, anladın mı?
Çok iyi çıkıyor şu an.
Video mu?
Yo.
I like I lost my mind.
Fotoğraf. Şimdi bir şeyler atıştırdık. Oturduk birazcık sıcakta dinlendik ve şu an yürüyoruz. Şuralarla fotoğraf çekindik. Çok güzel görünüyor.
Yeah.
Hamburg'un bu kadar güzel olabileceğini düşünmemiştim. Hatta ilk geldiğimizde böyle biraz hayal kırıklığına uğradım ama o kaldığımız yerden kaynaklıymış yani kaldığımız.
Gezme.
<laughs> Ne?
Gezmeye Reeperbahn'la başladığımız için de
Evet, Reeperbahn'la başladığımız için de olabilir. Kaldığımız otel, yani capsule hotel çok tatlıydı da olduğu yer, yani bulunduğu bölge birazcık sıkıntıydı. O yüzden böyle buraya çok puanım yüksek değildi ilk başta. Ama şu an gerçekten buraları gördükçe bayıldım bu şehre. Ve sen şu an bu montunla buraya çok iyi uyum sağlıyorsun, biliyor musun?
Evet. <laughs> Yarın diğer montlarım için beni takipte kalın.
Bir Alman atasözü der ki soğuk hava yoktur.
Yanlış mont varmış.
Buradan da Almanlara selamlar olsun.
Glück behind. Auf Wiedersehen.
Auf Wiedersehen. Böyle butik bir tane çikolatacı bulduk. Çok güzel görünüyor.
21 euroya bilet alıp içeri giriyorsunuz. Ve oradan kendi çikolatanızı yaparak çıkarabiliyorsunuz.
Wow.
Ya. Chocoversum işte budur.
Iyık ıyık ıyık, şu an iğrenç bir şeyler bulduk burada. Böcek aromalı çikolata. Kim niye böyle bir şey yapsın? Worm aromalı. Kurtçuk. İğrenç. Işıklar yanmaya başladı. Buralar çok tatlı. Spitalstrasse'ye geldik. Burada Christmas Market gezeceğiz. Insta'da gördüğüm patatesten istiyorum. Burada hot dogçu var bir de.
Elma mı o arkadaki?
Evet, onlar da elma.
Şunlar da marshmallow.
Apfel. Ay evet. Her şey harika görünüyor. Bu dükkanı komple satın almak istiyorum. Sıcak çikolatacı. Eren'in özel isteği üzerine market gezmeye geldik.
Çekme, çekme.
<laughs> Çikolataları topladı.
Çekme. Çekme bana.
Ben de böyle pretzel çubukları buldum. Bunlardan aldım. Bir de Kinder'in bu en sevdiğim çikolatası Londra'da olmadığı için bundan aldım. Eren çıldırmış gibi. Aa, bu çok güzel, evet, Giotto.
En sevdiğim.
Bundan da alalım.
Ferrero'nun.
Evet, çok severim.
Canım o benim.
Burada biraz kendimizi kaybettik. Çeşit çeşit mochi bulduk.
Aa, çok iyi.
İstiyor musun?
İstiyorum tabii.
Neli
Neli istiyorsun?
Nasıl soru?
istiyorsun?
Ne var? Bakayım ben.
Ben salted caramel ve strawberry cheesecake aldım.
Ben mango istiyorum.
Aa, mango da mı var?
Başka?
Dönüşte de bir tur yiyebilir miyiz bundan? Tiramisu ve mangolu da yemek istiyorum sonra.
Yeter mangolu ya sadece.
Tanesi 1.30 euro. Mochilerimiz eriyor ve yemeğe hazırlanıyor. Ve gittiğim ülkelerde en sevdiğim reyon olan cips reyonuna geldim. Değişik bir şeyler var mı diye bakıyorum şu anda. Lay's'in burada değişik çeşitlerini buldum. KFC'lisi var, Pizza Hut'lısı var, Subway'lisi var, teriyaki. Galiba bunu deneyeceğim. Subway'li Lay's. Güzel mi?
Hı hı. Biraz dışı fazla kalın ama baksana.
Kim? Evet. Deneyelim bakalım. Salted karamelli mochi.
Salted karamellisini yiyorum şu an. Bayağı güzel, tavsiye ediyorum. The strawberry cheesecake'lisini yedim. İdare eder. Ama çok güzel değildi. Hamburg'u bitirdik.
Hamburger miyiz?
Christmas Market'i de gezdik. Gezecek hiçbir yer kalmadı.
Hamburg bitmiş.
Şimdi nereye going?
Sana helal olsun kız. Bütün gün şapkasız gezdin. Sana helal olsun.
Bir damla Engin asla şapka takmaz. Çünkü saçları bozulur.
Kartoffel.
Evet, şimdi Almanca testimiz başlayacak. Bugün öğrendiğiniz kelimeleri sayın.
Kartoffel değil. Onu çok eskiden.
Tam bugün öğrendiğim bir şey say.
Bir şey öğrenmedim ya.
Sadece çıkış neydi onu öğrendim. Up, up.
Ausgang.
Onu da öğrenememişiz. Ausgang.
Ausgang ya da Ausfahrt.
Ausfahrt. Ausfahrt arabalar için ama.
Bir fark var. Yok da. Eingang.
Ausgang yayalar için.
Einmal.
O ne?
Once. One time.
Ha?
One time.
One time ne?
Bir kez.
Onu nereden öğrendin?
Biliyoruz biz. Biz dünya vatandaşıyız. Dünya.
Christmas Market'te bir tane patates yemek istiyordum.
Kartoffel.
Kartoffel cinsi. Böyle şey püresini yapıyorlar. Ondan sonra böyle kızartıyorlar. Yuvarlak böyle krep gibi oluyor.
Ben sana evde daha güzelini yaparım.
Instagram'da görmüştüm. Ondan yemek istiyordum ama ondan kalmamış. Yani kalmamış değil. Ondan bulamadık bu Christmas Market'te. Çünkü bir tane Christmas Market açık şu an. Onda da ondan yapmıyorlardı. O yüzden birazcık üzgünüm.
Yok, kartla ödeyeceğim. Eğer temassız varsa.
17,5 otopark parası.
Evet, almasam daha iyiydi ama.
Eldivenle benzin dolduruyor.
Girdi. Basıyorum.
Kaç para benzin? Ondan haber ver.
1.70.
1.70.9. Ne kadar tuttu benzinimiz?
Of, 52.
51 euro. 30 litresi 51.8 euro. Bu güzel şehre artık veda zamanı. Apfelschorle buldun mu sonunda?
Yeah, şorle.
Apfelschorle mi şorle mi?
Şorle.
Apfelschorle. Biraz tatsız geldi bana doğrusu. Hamburg gezimizin burada sonuna geldik. Şu anda Hollanda'ya dönüyoruz. Esra'ya dönüyoruz. Esra'nın evine. Orada kalacağız bu gece. Yarın ve ondan sonraki günlerde Hollanda'dan devam edeceğiz gezimize. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen beğene tıklamayı unutmayın. Bize destek olmak için kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Ve sonraki videolardan da anında haberdar olmak için lütfen bildirimleri açın. Bu arada cips denendi ve çok güzeldi.
Bu bilgiyi de kapatırken vermek istedim. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederiz izlediğiniz için.